Sanırım evlendin mi, düğün mü yaptın bilmiyorum.
Nişanım vardı abi.
Nişanın vardı. Mutluluklar diliyorum. Öncelikle tebrik ediyorum. Bugün Harbi Milan karşısında müthiş bir galibiyete imza attınız. Çok iyi bir geri dönüş imza attınız. Sözü sana bırakayım. Neler söylemek istersin?
Abi öncelikle herkesin ayağına sağlık. Dün nişanım vardı. Ona ayrı mutluyum. Dostlarım geldi, yanımda oldular. Bugün de üstüne maç vardı güçlü bir rakiple. Onu da kazandık. Hem nişan tatlısı hem galibiyet tatlısı, ikisi bir olacak. Ben bugün yorgun olduğumdan dolayı yedekte bekledim. Ki oyuna girmemem de bence iyi oldu. Çünkü takım müthişti. Devamının geleceğine inanıyoruz. Tekrardan herkesin ayağına sağlık. İyi akşamlar dilerim.
Peki Ozan, Kıvançspor'dan Mertcan bugün takımla ilk maçına çıktı ve hat-trick yaptı. Galibiyette büyük bir rol oynadı Mertcan. Takımda gelecekte yer alacak mı?
Evet, Mertcan'ı biz transfer edeceğiz. Bugün kadroya yazmadık. Misafir hakkımız vardı. Bundan sonra Mertcan'ın da kendisi isterse rakip bu kariyerine biz de devam edecek inşallah. O da çok iyi performans sergiledi. Onun da tekrardan ayağına sağlık, hoş geldin diyelim.
Peki maç 2-0 geride başladınız adeta. 2 dakikadaki gol gördünüz kalenizde. Geri döneceğinize inanıyor muydun?
Ya abi bir dakikada iki gol yedik. Açıkçası çok rahattık. Maçın gideceğini düşünmüyorduk. Çünkü çok pozisyon kaçırdık ondan sonrasında. Öne geçtik, maç bitti dedik. Yani 2 dakika kaldı, beraberliği yakaladılar. Orada bir hata yaptık. 5 kişi ilerideyiz. Ama ondan sonra Hakan bugün etkisizdi son vuruş olarak. Beraber olunca tekrardan sazı eline aldı. Gollerini attı. Bize de galibiyeti getirdi. Musa abiyi de uzun süre sonra aramızda görmekten de mutluyuz. Çok iyiyiz ya. Allah nazardan saklasın.
Peki tebrik ediyorum. Bundan sonraki maçlarda her iki takıma da başarılar diliyorum.
Teşekkürler.